Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Selamun Aleyküm. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyi arkadaşlarım. İyi diyelim, iyi olalım. Ondan sonra şöyle fi oluyorlar arkadaşlar. Ondan sonra işçilerimiz var. Tarladayık. Ondan sonra ineğimize fi arkadaşlar. Bunu bilmeyen kişiler de olur. İnek yer bunu kışın. Yonca yerine, şey yerine arkadaşlar. Bu çok güzel oluyor ineğimize. Ondan sonra işçilerimiz var. 15 kişilik. Ben de çay hazırladım. Çay koydum. Videoyu çektiydim başlığını da onu da ters çekmiş çocuk. Ondan sonra bizim yeğen vardı, o da ters çekmiş. Tripoda da koymadıydım diyemedim de. Ondan sonra onu sildim. Bak dedim ters olmuş. Onu da sildim arkadaşlarım. Olmadı. Ondan sonra şöyle sizlere de göstereyim. Patates kaynamış. Sizlere şöyle göstereyim bak. Patatesimizi kaynattık. Yumurtamız var. Reçel, zeytin, peynir. Ondan sonra her şey var arkadaşlarım. İki sura kurdum. Bazlama ettiydim. Ondan getirdim. Çay demledim. Ondan sonra öyle. Ondan sonra çayımı koydum geri. Kara ırbık geri geldi arkadaşlar. Kara ırbığın çayı daha tatlı oluyor. Heh. Buralar hep patates. Nasıl patates var arkadaşlar buralarda? Abu. Vallahi düşürmek isteyenler gelsin. Buraya yazlık patates herhal. Çıkmış patatesler. Bu yanını yazlık. Çok ekmişler bu yanına çok. Düşürmeye de geliriz inşallah arkadaşlar. Öyle dur, kımıldatma bak. Çay demleyeceğim, tamam?
Hı.
Heh. Heh. Çay demleyeceğim arkadaşlar. Çayımız kaynadı. Şu şapkamı da bir giyeyim de gözüm ağrımasın. Vallahi gözüm ağrıyor. Heh. Çayımız da nasıl iyi kaynıyor. Abo. Heh. Çayımızı da demleyelim. İşçilerimiz içsin. Evet.
Hı. Tamam. Evet. Bu da hazır. Bir de su koyayım bulaşıklara.
Dibe babamın telefonu atıyor.
Nerede lan?
Mutuna karşısına atın da.
Altına gir bak bir bak ya.
Baba! Telefon atıyor.
Tamam dur. Sus. Çayı yeniden koyuyorum arkadaşlar. Bir daha koyayım. Bunu da şuraya koyalım.
Telefon.
Bu da kaynasın.
Dur.
Tamam. Of, yorulduk.
Ortanın kasası.
Haydi o eli çıkıncık mı yiyeceğiniz? Eli çıkıncık mı yeseniz? Dur bak. Dur bakayım. Sinimiz hazır. Sinimizi koyduk arkadaşlar. Pek sıcak. Aba, yeniden çay koydum. Ondan sonra işçilerimiz böyle çalışıyor. Vallahi sıcakta. Evet arkadaşlar, şöyle sağımı solumu da bir birleştirelim. Kavanozlara. Nasıl çekeyim? Ama vay. Şunları bir araya birleştirelim. Bulaşıklarını da yıkayayım. Reçelleri. Ne? Ha, bir şey istiyorsan getireyim.
Yok yok, kendi başına konuşuyorsun da.
Yok, şey çekiyorum ya onun için.
Ha, iyi iyi, tamam.
He. Hı. Keziban gemleyem ana günlükçü.
Gidelim ben, günlükçü değil, günlükçü gitti gayrı.
Bitti mi?
Evet.
Niye?
Sen hatırına dedin de onun için geldim.
Oo, sağ ol, Allah razı olsun komşum. Komşum benim, sağ ol. Hah.
Şurada karıncalar yesin onu da. Ondan sonra bulaşıklarımı da yıkayayım, kaldıralım. Hani o Haceli nerede?
Bakın hele, koyun içinde canımıza doyup konuşmuşlar. Kapat Allah bilir aşkına.
Şunların elini yüzünü yıkayayım. Aynı ev gibi anam burada. Şunların elini yüzünü de yıkayayım. Reçelleri kaldıralım. Of, pek sıcak. 31 dereceymiş bugün.
Yok, sen zaten bizden niye sayayım hiç demiyorum.
Evet arkadaşlar, şöyle kahvaltımızı koydum.
Bizdensin.
Şunlara kahvaltı hazırladım. Çay koydum. Hadi Mehmet diye bacıma hele.
He, bir gün
Çay koydum sana, iç.
Rahat batmaya sıcak. İliyemin üstüne ocak yakmış.
<laughs>
Ne koyayım Güllü can bunlar bana verdin.
Kız sonra yiyin diye koymadım.
Sonra yiyelim.
Koyma da sonra yiyin.
İyi o zaman.
Bir o zaman koyalım.
Kız
Haydi bakalım haydi.
Ha ben sonra çayla ne mi içersiniz diye nikin dinleyin.
Buraya çana var da soğumuş da balkona koydum diye içsin açılsın diye. Bildir mi yaptın? Bildir yaptı. Niye normalde bana duruyor.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Videoları Kayhelti'ye çıktık. Konuşacak olsun konuşuyor.
He.
Para alacak bir şey açını öğretecek.
Ocağa batmaya sıcak. Sana ben bir yemeğini alırım ben de.
Yerimiz, konumumuz belli, gelin.
Para alacak bir şey öğretecek.
Bak.
Niye anam?
Nasıl da fesat bak hele bir.
Arkamızı.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Aman Aşır ablayı da getirdiydim işe.
Unuttunuz mu beni?
Şu Kezban yenge, dön kız benim de Cemile yenge görsün.
Bundan sonra
İşe geldim de.
Hayırlı sabahlarınız olsun.
Hayırlı günleriniz olsun. Akkız'ın gelinlerinin işine, şeyini, fini yolmaya geldik. Haydi.
Güllücan.
Aksa yoğurdun ettin ya.
Yoğurdum, motorun altına sürdüm. He.
Kız dün boş gelince nasıl aciz oluyordu ama.
Bıçak yok mu kız? O yandan bıçak verin bir kız.
Gelin arkadaşlar, bu fiye geldik. Akkızın annesi.
Bir şey olmaz.
Bir yol yok bu sıcakta, daha zamanın sıcak.
Bıçağı koydum mu oraya?
Şöyle yatırın da telef olmasın kız suyu alın.
Yarım suyu şöyle çekiyorum, bu yana geliyor korkuyor güneş.
Patlak delmiş aksana.
Delinmiş mi? Ha.
Ekmeğini al annem. Onu tüm götür. Şu koca kova diye ne yeter?
Onu şurada çayınız bak, böğrünüzde çayınız.
YouTube'a çıkmayayım diye kaçtım.
He.
Hakikaten sen çeket kızım da biz doyuralım karnımızı.
Şöyle çekiyor mu diyeyim bakıyorum arkadaşlar. Çekiyor diyeyim ben de. Ha bile sıcak oluyor herhalde telefon. O da şey etmiyor. Ay. Heh. Of. Şunu dedim ki topla da dedim. Sonra koy dedim ana. Çocuklar da laf dinlemiyor. Bunları da yıkayayım arkadaşlar. Öf, bu bir de bulaşıkları yıkayayım arkadaşlar. Kaldırdım. Şu çaydanlığımızı da getir olacak Ali. Acele. Getir bakayım o şeyleri de. Onları da yıkayayım. Getir. Yıkayalım. Kaldıralım. Bulaşık sabunu neye koymuş arkadaşlar da. Yıkayayım bulaşıkları da. Kaldırayım. O sularımızı ne bak güneşten çıkar. Güneş geldi mi şu korkuya kaldır oldu mu? Ha. Aman diyeyim ya delisi yanarık.
Burası çok güzelmiş.
İyi.
Burası çok güzelmiş.
Ha. Şu telik çulumuzu da toplasaydın kalk ortadan bir topla. Kalk. Of, bulaşığımı da durulayım. Of.
Aman yoruldum. Suyumu da getireyim durulayım. Bundan da durulayım arkadaşlar da. Aman. Elhamdülillah. Kim aldı? Telefonum sıcaktan arkadaşlar. Bazen kapanıyor. Ben de çekiyor diyorum var ya. Bir konuşuyorum, bir konuşuyorum. O da maalesef kapalıymış. Sıcaktan dolayı kapanıyor arkadaşlar. Hey.
Şu bardaklar kim dedi?
Ne?
Şu bardakları kayacak.
Kim dedi?
Hastana diyor.
Ha. Hadi. Kış kış. Şu patlağı ver hele.
Ne?
Yanında patla şunu şunu.
Hayır.
Şu kovayı kovayı. Kovayı lan. Ha. Kim o lan? Ha, sen akıllı adamsın. <laughs> Seni severim bak. Rahmetli ağam da severdi seni vallahi. Annem de şeyi sever, Yaşar Ağa'yı. Gözlüklü. Ona selam salar. Hah. Hamza gelinliğim yanmış.
Ben miyim o?
<laughs> Nasıl kızarmışsın?
Kız benim yüzlerim pek sarı kızarır da şapka aldım yine de kızarırım. Sıcaktan da bu
He.
2 gün sonra kaşınırım.
Kaşınmam ben de, benim de gözlerim ağrır ocağa bassın.
Talla zorlu arkadaşlar. Bugün bir de sıcağımış. 31 derece.
Kurbanda 30-40 derece olacakmış.
Yandı çukuru.
Kendine Gölgeye.
İyi.
Açana içiyor mu? İçeceğim. Ekip bol kahvaltımızı yaptık.
He, vallahi yaptık arkadaşlar. Bunlara birer kahvaltı hazırladım. Ben de bulaşıkları yıkadım.
Nasıl köpürttürdün amma oraları?
Anam ne öreyim kız?
Sana ne zaman gidiyor?
Ne?
Ne zaman gidiyor?
Yemin töreni ne zamanısa o zaman gideceğim.
Ben de götür kızala.
Gidelim vallahi. Ama çocuk var olmasa.
He.
Onu kimselere emanet edemem o meleğime.
He, çocuk var. Çocuk olmasa yine gider. Evet arkadaşlar, Aşırap'la çay pişirdi. Çaya doğru gidiyor. Bayağı bitirdik. Ondan sonra burayı da yolalım. Ondan sonra bitecek arkadaşlar inşallah. Ondan sonra çayımızı da içelim. Aşırap'la saldık, bir çay koy dedik. Demle.
Tohumluk hayırdır.
Şu yanında da tohumluk. Bura tohumluk olacak.
Kurbandan işte sonra yol.
Vallahi burada et yiyecek. <laughs> Emre sen et getir.
Niye bir şey yok makarna böyle bekliyorsunuz?
<laughs> O zaman sen de geleceksin. Nasip kısmet.
Arkadaşlar.
Ey!
Akraba sizi çağırıyorum.
Ay, bu kaynadı kız, kaynadı kız. Nasıl kaynadı?
Bu yağmış.
Vallahi. Aman ya Rabbi. Allah'ım dışarıda çalışanlara diyorum sabır ver ya Rabbim. İşçimizin ucu arkada, ucu önde. Bu ineğimizin fiyisi arkadaşlar. Şu sizlere bir göstereyim. Bu fi. Yani bunu inek yiyecek. Bu tohumlukta oluyor şu. Kozası ağrıyor, iyice yitiyor. Tohumluk yapıyor. Bu ineğin sütüne çok yaraşlı bir şey. Aman aman. Aman aman aman. Aman motorun altına girin hele bir. Vallahi. Gamze neyim yanmış.
O bir bardak kola benim şekeri fırlattırdı.
İçmeyeydin canım.
Bunlar getirdi var ya.
Şekerin var, şeyin var, içme.
Öyle yemeyelim şuraya giderik. Burada ekmek yenmez.
Aman aman. Aman.
Oraya gidelim. Orada ekmek yenmez. Bacım
Öf.
Kulüyor şu soğuk suyun üstüne bir su doldur. Abi içelim ana baba.
Ocağımıza bakın nasıl yanıyor. Oh. O ne ana bismillahı.
Ya Allah ya Bismillah.
Haydi Hamidiye bacım haydi.
Fisar YouTube çekiyor.
Sıcak kız sıcak.
Güllücan.
Motor oldu mu diye reçberlik mi olur?
Ah kız ablaya bak bak bak. Yavrum ora ne ördüydü kız?
Vallahi şura beni öldürdü kız git.
Gelelim oturuyordu, katırıyordu, çatal soğanla yürü git, yürü git sıcakta.
Vallahi git.
Allah'ım dillerimiz sümerdi. Yürür giderdim bu. Bir dakika görmüyor. Daha geleceğiz evde inek sağacağım.
Hamidi bacı. Bir de ocak yakardık, inek sağardık. Ondan sonra ocakta da şey.
Ocak ya, inek sağarken sular kızacak.
Git ya git.
Ocağı yakınca o iyisinize pisine geri islenmiyor muydunuz?
Çamaşır yıkanırdı.
Geri
İşten giderdik. Babam rahmetli iş tutardı giderdik. Annem birinci aldırırdı, ben ikinci. Annem üçüncü.
Hacı, suyu koy, baş beş oldu mu telefon açar. Açık su.
Anam makarna pişmiş. <laughs>
Yavrum ne zaman ya?
Vallahi bir de sıcakta var ya, iyeliyor ya ağzımızdan düşer makarna.
Tamam. Hamurlayacak değil ki buraya çıkalım ya. Kabarır değil. Kabarsın.
Hamidiye bacı, iyeldikçe kalan makarna <laughs> ağzımızdan düşecek.
Ne? Ya buraya bir çıkalım hadi öyle değil ya.
O neydi Hamidiye bacı kızı?
Çık çık. Bursa Aşure bacı. Helikli hülikli 32 delikli kabaracısı.
Makarna makarna.
Buraya bir çıkalım da öyle değil ya. Açıkmadan anam su şişirdi.
Kullucan diyor ki o sandım diyor kız yazık. Gidiyor.
Gidiyor mu kız?
Nere Kullucan?
O da baş aldığını gidiyor. Ya Rabbim ben diyorum.
Ya giden gidene yiten yitene.
Hadi gidelim gelin gayrı da şurayı yolun.
Vallahi ben hiç acıkmadım.
Vallahi şu yabancı köyden geliyorlar ya aynı tarlada ona döndük Hatice'ye bale.
Ki.
<laughs> Gel. Gel hele gel.
Suriyeliler.
Suriyeliler geliyor ya aynı öylesi.
Oh. Aman kız gitti.
Sıcaktan sıcaktan bulantı.
Haydi ya haydi buraya kıraltıya bakman hele.
Esas şura nasıl sık kız. Şurayı bir çıkaydık ya kız ala.
Bura beni öldürdü kız.
Buraya bitirelim de öyle din hele. Buraya bir çıkalım hele bacım be. Yolu, yolu yok hele.
Ya haydi kara Gamze.
Ney?
Çekmeye başladılar birbirlerine.
Öğlenin birini verecek normal.
Kız para alacak, biz TikTok çekecek burada.
Fesatlaşma. İşi gücü fesat senin iyi büyümüşsün.
Haydi.
İyi boyun kalkmış.
Boyum yeter bana göre haydi. Kız para kazanacak, biz TikTok'una
Biri öyle dinleniyor, biri de öyle dinleniyor. Şurayı bitirelim haydi da.
Halam da halamın şişini çekiyorum.
Aman aşrapla makarna pişirmiş. Ellerine, kollarına sağlık.
Size de afiyet olsun da sıcağıyla yiyin.
Teşekkür. Anam kız ayağım yandı kız. Abu.
Yo yo iyi iyi iyi.
Makarna yapmış, ayran cacı yapmış, salata etmiş, kavun, karpuz var. Yandım kız.
Soğanınızı ne alın bacım Gamze.
Ne tuzlu?
Bir kaşık öyle Gamze canım da istiyor.
Makarna.
Yo iyi iyi yiyin yiyin yiyin. Yiyin. Anam tel şunu yapmış. Abo Hamide bacı sen kendin kurgeni attı.
Karıştıralım mı öyle? Kızala öyle bir karıştırayım mı?
Karıştır anam karıştır.
Karıştır kız güneşte kız bir iyiydi Gamze. Olsun diye aşrafla değil.
De olsun olsun. İki sura kurduk da.
İyi elimiz yarmadı çıkamadık da.
İçim bulandı. Niye öyle oldu?
Benim de öyle.
Tülay şuradan bana yarım Şundan yiyeyim.
Sıcak mı geçti ki?
Bir o çaşık
Aman şu su ne ya? İçelim bak. Anam bu da abdest suyu bu kız su.
Şu sana yeni ayarladım onun için.
Aman.
Gelin bana misafirler gelin.
Sıcaktan bir hoş oldum kız. Sıcak yavrum.
Ya ben kendim ben havuz açtım.
Makarna geri geldi bak hele. Götür de ben şöyle yiyeyim.
Vallahi körgü olaydı biliyor musun?
Ne öreyim Fatma vallahi.
Kaçtım ya
He?
Çalışan adam gölge mi arayacak?
Var anam bu çantamda var kızım şeyde telefonu koydun ya.
He canım.
Çantamda var.
Kuzum şu an
Susmaya davet ediyoruz.
Heh, tamam yoksa yok. <laughs> Seni susmaya davet ettik. Şu görümcemi görüyor musun? Anam nasıl çalışıyor vallahi bak. Man haydın diyor bir daha demiyor.
Kızala yandı haklara.
Ey. Neyse bir kola bir şey alayım size. Dondurma.
Dondurma da yiyelim.
Alayım da yiyin babamın hayrına.
Kızlar benim nasıl gördün gördün mü?
Ha? Sana da alacağım.
He ben de. Ben de.
Tamam. Tamam. De bakayım halam da halam de bakayım.
Halam da halam.
Ha? <laughs> Halam da halam. Bu bitmez fi halam.
Karardın kaldın.
Hatice'ne de hastaladı kız.
Haccanı hastaladı.
Hastalayan kim?
Haccanı hastaladı vallahi.
Bulantısından yazık kadın. Geçen sene de koca sallı hastaladı ya. Yenge bir hoş oluyorum dedi, yıkıldı.
Bir hoş oluyorum diyor, yıkılıyor. Hı, gidiyor kalan arkadaşlar.
Adamı yıldırıyor.
Bitirdik.
İşte bu. Burada hep bu ona.
Bura bitti.
Aynen, çok sık bura.
Ama bir dönüm yer kaldı. O da tohumluk.
Dışı tarlasıyla.
Ama yoruldum vallahi billahi. Öldük.
Yandık anam, öldük öldük, yorulduk.
Yok kız, iyi ki de ben üşüyorum. Fatma mıydı kız ne diyorsun diye?
He.
Abla üşüyor diye. Hani kız Fatma nerede ya?
Anam o Fatma nerede? Daha sayım yapılacak. Saydığım motora binsin, saydığım motora binsin.
Saydığımız binecek. Aman arkadaşlar. Aman. Önce çay içmeye gidiyor. Oradan da evimize gidecek. Ondan sonra aman kızım. Şura kaldı arkadaşlar. Bu yanı da sonra yitincek. Tohumunu almanın için. Bura kaldı bir dönüm yer. Burada 7-8 kişi olacak. İşçilerimiz gidiyor. Üf, yorulduk ama arkadaşlar. Bir sıcaktı, bir sıcaktı. Neyse arkadaşlarım. Bugünlük de böyle bir video olsun. Yarınki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Kanalımızda kalın. Hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hepinize buradan hayırlı akşamlarınız olsun. Oh, aman hala öldük hala.